Evet, meşhur yeni kasa Golf, herkesin sorduğu. Arkadaşlar geldik bakalım. Bu araç sahibini bulmuş. Evet arkadaşlar, Volkswagen Çalışkan Otomotiv'den merhabalar. Yeni
Merhabalar. İsmim Naim. Volkswagen Çalışkan Otomotiv'den herkese merhabalar. Golf severlere özellikle buradan selam olsun. Ee, uzun süredir beklediğimiz Golf sekizler sonunda showroomlardaki yerimizi aldı. Ee, şu anda sadece Style ve Life paketi var elimde. Detaylandırmasını vereceğim ama tabii ki diğer paketlerimiz de gelecek. Kısaca hemen hızlıca bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle Golf paketlerde, Golf e, araçlarımızda üç motor tipi olacak. bin motor yüz on beygirlik düz vites Impression paketiyle gelen bir yüz on beygirlik turbo beslemeli motorumuz. Yine bin motor E T S I dediğimiz yüz on beygirlik otomatik versiyonlarına gelen ikinci bir seçeneğimiz. Yine bir beş bildiğimiz yüz elli beygirlik ve E T S I aslında yenilikçi olan yine, e, üçüncü bir motor seçeneğimiz de mevcut. E, dört paket seçeneğimiz var. Impression, Life, Style ve R-Line olarak şu anda dört paket sunacağız. Golf'lerdeki en belirgin özelliklerden bir tanesi tüm paketlerin bir önceki nesline göre donanımsal olarak çok zengin olması. E, hemen sol tarafımızda gördüğümüz beyaz Life, e, donanımını kısaca size bilgilendirmek isterim. Öncelikle bütün, e, Golf versiyonlarında, e, dijital gösterge paneli, yine sekiz nokta yirmi beş inçlik dokunmatik ekranımız, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi standart olarak sunulmaya başladı. Bir önceki neslinde Comfort Line'a eşdeğer olan Life paketinde yine L E D far sistemimiz, ön arka park sensörü, e, geri park kamerası, dijital gösterge panelimiz, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, ısıtmalı sürücü ve yolcu koltuğu, ısıtmalı direksiyonumuz, kablosuz şarj özelliğimiz, e, bu gibi donanımlar mevcut olarak Life paketlerinde de geliyor. Özellikle iç kısmına şöyle kısaca gösterecek olursak, e, Golf'te en belirgin özelliklerden bir tanesi artık dijital bir kokpit diyebiliriz. E, neredeyse tuş takımlarını sadece direksiyon üzerinde görebilirsiniz. Onun haricinde tüm gelen tuş takımları, e, klima kontrolleri hepsi dokunmatik olarak yansıyor. Yine, e, en sevilen, en beğenilen, e, taraflarından bir tanesi de şanzıman kolumuzun, e, minimal olması. E, bununla birlikte tabii ki araçtaki eşya e, alanımız, e, daha da büyüdü diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, yeni Golf Volkswagen'deyiz ve Volkswagen'in Golf yenilendi. Yani rağbeti de görebilirsiniz. İnsanlar oldukça Golf aracını inceliyorlar. Biz de şöyle bir bakalım.
Araba var mı? Bu aracımız hem metalik renk hem de cam tavan ilaveli olduğu için standart liste fiyatlarından biraz daha yukarıda gözüküyor. Normal şartlarda bu aracın da internet satış fiyatı üç yüz kırk altı bin lira. Fakat üzerindeki metalik renk ve cam tavanla üç yüz yetmiş üç bin lira gibi anahtar teslim fiyatına sahip. Ee, ama indirimli bir şekilde ortalama olarak söylemek zorundayım şu anda üç yüz elli bin lira gibi rakamlara satın alınabilir.
Evet, çekim içinde çekim yapalım.
Sınırda bulunabilir, üst rakamlarda da bulunabilir çünkü yeni Golf'lerde opsiyonel donanımlar önümüzdeki günlerde olacak gibi gözüküyor. Doğru.
Tekrar şöyle fiyata gelelim. üç yüz kırk altı bin T L. üç yüz yetmiş üç bin T L tavsiye edilen fiyatı. Bu araca özel anahtar teslim fiyatı üç yüz yetmiş üç bin T L arkadaşlar. Sergilenen araca özel anahtar teslim fiyatı üç yüz yetmiş üç bin T L.
İkinci lirada fark var.
Yani şöyle gösterelim. Oldukça da beyazı da gösterelim. Arkadaşlar araç satılmış. Bu aracın artık bir sahibi var yazıyor. Bu araç satılmış. Bu aracın da isterseniz fiyatına bakalım. Tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı üç yüz on dört bin T L. Evet. Şöyle iç dizaynına da isterseniz bakalım. Yani inanın mükemmel bir iç dizayn var. Ben çok beğendim harbiden. Acayip beğendim bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani çok çok iyi bir iç dizayn var arkadaşlar. Yani fiyatla ilgili şimdi şey yapmayalım. Alırız alamayız. Ben alamam mesela. Ama inceliyoruz yani. Hani o ben bu fiyata nasıl alayım falan. Şimdi o muhabbet başlamasın. Ben sadece düşünen, almak isteyenler için çekiyorum bu videoları.
Ama almayı düşünen bir arkadaşımızın da gerçekten harika bir araç. Onu da söyleyelim yani. İşte böyle bir... Evet arkadaşlar. Yeni Golf göstermeye çalıştım. Oldukça estetik. Zaten Golf'ün her zamanki dış hatları. Ama iç estetiğinde bayağı bir dokunuş olmuş. Bu arada da yani inanılmaz bir doluya çevirdi. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle şu anda doluya çevirdi. Bayağı bir dolu yağıyor. Doluya yakalandık. Zaten ses de alamadık. Evet, sakinledi.